Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şimdi ben Deha'yı biliyorsunuz, ilk önce
Yumurtaya dönüşeceğim ve beni taşıyacaksın.
Evet. Deha'yı nereden tanıyorsunuz biliyor musunuz? Eğer bir az önce, yani ben bundan önce de bir video çektim. İşte onu ilk önce onu yayınlayacağım. Sonra da bu videoyu yayınlayacağım. Arkadaşlar şimdi Deha yumurta bakın.
Beni kim kaybetmiş bu arada?
<laughs>
Taşıma sırası bende.
Hayır.
Sıra sıra olsun lütfen.
Tamam.
Ben taşımada çok iyiyim. Zaten. Hayır. Birazcık.
Aa, ben yumurta olacağım Sinan. Arkadaşlar çok tatlı bir yumurtayım. Çok tatlıyım. Düşürdün beni. Aa, düşürmemişsin. Yeah! <laughs> Bu sefer ben insan olacağım. Arkadaşlar bu video sanırım uzun olacak. Sesi de kısayım. Dur, sesi kısacağım. Tamam. Arkadaşlar ses olmayacak. Süper.
Beni öldürme lütfen.
<laughs> Seni öldüreceğim.
Dikkatli ol.
<laughs>
Öleyim.
Uçuyoruz. Arkadaşlar uçuyoruz.
Birazcık yana geç. Birazcık yana doğru yürü.
Bak uçuyoruz.
Birazcık yana doğru yürü yoksa öleceğiz.
Deha bak uçuyoruz. <laughs> Uçuyoruz.
Geliyoruz.
Görüyorsun değil mi? Az önce uçuyorduk.
Evet gördüm. Şimdi beni o yeşil yere bırakman gerek.
Hayır.
Hayır oraya değil, oraya değil. Gel, gel. Hayır oraya değil, oraya da değil, oraya da değil. Şimdi. Aa! Beni uçurdun. Tam taşıma sırası bende.
Arkadaşlar çok tatlıydım değil mi? <laughs> Arkadaşlar ben yumurta olarak çok tatlı bir insanım. Hadi dikkatli ol. Umarım tekrar uçarız.
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi.
Evet.
Dur, olmadı, olmadı, olmadı. Aa bak ben de uçuyorum.
<gasps> Uçuyor.
Beni buraya bırakman gerek.
Tamam.
Tamam, şimdi asansörü bekleyeceksin.
Uhu. <laughs> Ben bilerek öldüm sanırım. Bilmiyorum. Niye öldüm acaba? <laughs> Ya ama ben ölmek istemiyordum. Aslında ölmeyi planlıyordum ama sonra ben şey yapmak istiyordum.
Neden havada uçuyorum?
Ya bu...
Sayılmaz bu. Oyunun bug'a girmişti, sayılmaz.
Evet. Daha hiçbir şey yapmadım bile. Hı hı. Şimdi
Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa.
arkadaşlar sanırım
Hayır, oraya değil, oraya değil, oraya değil, oraya değil. Evet, oraya.
arkadaşlar ben çok sakar bir insanım. Yani elinde sonunda bu yumurta ölecek. <laughs>
Sen bilerek öldürüyorsun beni.
Aa, bu sefer bilerek öldürmedim. Arkadaşım oyuna katıldı ya. Hadi.
Dramatik ölme yapayım mı? Aa, ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyorum. Ah!
Yumurta. Yumurta. Tamam. Şimdi.
Çok çok fena dikkatli ol.
<laughs>
Dikkatli ol dediğim zaman beni değil mi? Kafanın üstünde yürümek çok eğlenceli.
Arkadaşlar sanırım bu videoda ben çok eğleneceğim. <laughs>
Dikkatli, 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 dikkatli.
Dikkatli, dikkatli, dikkatli. Dikkatli. Dikkatli, dikkatli. Dikkatli. Dikkatli, dikkatli. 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 Tamam, şimdi beni orada böyle bırakacaksın. Evet. Şimdi aşağıda bir tane şey olacak. Buton olacak. Şeyi arkana almak için. Bir tane buton olacak. Evet. Şimdi merdivenden çık. Ben de asansörümle gideyim yukarı. Tamam, şimdi o şeyi arkana al. Merdivenden çık. Ah!
Ya!
Karakterimi kontrol etmeme izin vermedi. Neyse gel.
Arkadaşlar yumurta adam ben olacağım.
Sence ben bir şey diyeceğim. Komik bir soru.
De.
Sence ben domatesi elma gibi yiyor muyum?
Tamam.
Ne?
Evet.
Evet, doğru bildim.
Ben de domates elma gibi yiyorum. Ne var?
Hayır, komik işte. Değil mi?
Ya bilemedim şimdi. Benim de çok espri anlayışım yoktur. Ha ha ha. Çok eğleneceğiz bugün seninle.
Abi, lütfen yaşamak abi, yaşamak zorundayım. Dur, dikkatli, dikkatli, dikkatli. Dikkatli, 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 dikkatli. Dikkatli, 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 dikkatli. Dikkatli.
Arkadaşlar ben bu videoyu çok sevdim. Ben bu videoyu bitirmek istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar lütfen like atın, abone olun. Bir de yorum yazın.
Ay ölüyoruz. Ölüyoruz kesinlikle.
<laughs> Öf, keşke beni kırsaydın. Hayır. Ben insan olacağım. Arkadaşlar ben bu videoyu bayağı uzun yapacağım sanırım. Lütfen kızmayın. Çok güzel çünkü oyun.
Yahoo!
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 Uhu!
Çok iyi. Çok iyi.
Arkadaşlar bakın.
Hayır, ben taşıyalım. Değil mi? Sıra sıra.
<laughs> Unutmadım, gıcıklığını yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar burada troll tuşu var ama ben <laughs> beceriksiz. Ben azından ilk başta öldürmüyordum.
Beni oyundan attı.
Tabii atar.
Aa bak, güzel bir oyun daha buldum. Bu oyunda o yumurta taşıma oyunu gibi.
Tamam. Arkadaşlar sanırım bugün 3 tane video çekeceğim. Bu arada babamın sesi geliyor olabilir. Tamam. Tamam. Hadi oyna gel. Hadi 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 hadi. Oyna.
Katıl bana.
Tamam. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Çünkü babam gelmiş. Biz tatile gideceğiz yarın. Ondan dolayı deniz yatağı almış. İşte. Hadi neredesin?
Bana katıl.
Ay, sen bana katılacaksın. Arkadaşlar bak.
Bu oyun şu anki oynadığımız, önceki oynadığımızdan daha iyi.
O zaman arkadaşlar bugünkü videom bu kadar da hepinize bay bay.